Oyuncu Begüm Kütük, önceki gün 2010 yılında evlendiği karikatürist eşi Erdil Yaşaroğlu ile birlikte Ajda Pekkan konserine gitti. Benim için önemli basın mensupları ile sohbet eden Kütük, ilkokul eğitimi aldığı yıllarda süperstarın taklidi yaptığını itiraf etti. Çocukluk anısını anlatan Begüm Kütük, benim idolüm Ajda Pekkan. Çok severim, İlkokul müsameresinde Ajda olmuşluğum var. Hatta videolarım bile var. Sonra tiyatro oyunlarında Uykusuz Her Gece şarkısını söylüyordum. Benim için yeri özel, kıymetli. En büyük starlardan biri ifadelerini kullandı. Aşılarımı oldum. 41 yaşındaki ünlü oyuncu, ayrıca eşiyle birlikte koronavirüs nedeniyle çocuk sahibi olma fikrini ertelediklerini ifade etti. Kütük, iki aşımı da oldum ve psikolojik olarak rahatladım. Biraz daha vakit var, pandemi hepimizi ürkütüyor şeklinde konuştu. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog.